Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Grand R P'de yepyeni olaylarla yine karşınızdayız. Siz de arkadaşlar Grand R P'yi indirip Yamanlar ailesine gelmek için hemen açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten kullanıp Yamanlar ailesine geldiğinizde hem arkadaşlar bizlerle birlikte burada oyunlar oynayabiliyorsunuz. Benimle birlikte burada etkinlikler vesaire böyle çeşitli oyunlar yapıyoruz. İşte baskınlar atıyoruz, bir aile oluyoruz. Aile gücünü gösteriyoruz. Yeni yeni zaten aile düzenimizi kuruyoruz. O yüzden siz de bir an önce gelmeyi unutmayın. Hem de arkadaşlar G T A beş gerçek hayatı oyuncu vesaire alımı olduğunda hemen gelip buradan alım yapıyoruz. Çünkü hemen oyunu bilen insanlar oluyor. Geliyoruz buradan işte kimler var Yamanlar ailesinde, hemen oradan alıyoruz oyuncuları. Nasıl yapılacağını bilmiyorsanız eğer hemen izleyin videoyu. Videonun hemen açıklama kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada zaten en üstte bir tane link var. yüz on yedi iki yüz seksen altı ile biten bu linke tıklıyoruz. Açılan sayfada İngilizce üçü seçiyoruz. Burası önemli. Eğer benimle oynamak istiyorsanız İngilizce üçü seçmeniz lazım. Burada adımızı, soyadımızı, mailimizi, şifremizi giriyoruz hemen. Robot kontrolünden de geçiyoruz tabii ki. Karşınızda gördüğünüz gibi direkt sunucuyu indirme ekranı geliyor. İndirip oyunu indiriyoruz. İnen dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Sunucuyu kuruyoruz. Hemen çok hızlı bir şekilde kuruluyor zaten. Bu launcher'ın tek seferlik kurulumunu bekliyoruz. Bu da çok hızlı sürüyor. Buradan yine üçüncü sunucuyu seçip oyunu başlatıyoruz. Şimdi oyun açıldı. Üyelik girme ekranı geldi. Açıklama kısmındaki linkten oluşturduğumuz üyeliği giriş yapıyoruz. Karakterimizi oluşturuyoruz tabii ki. Erkek. Tipini rastgele bir şey yapın. Oyun içinde daha güzel şeyler var. Otelde hayata başlıyoruz. Hemen otelin lobisine geçip görevli ablamızı buluyoruz. Ablaya E tıklıyoruz ve buradaki seçeneği seçiyoruz. Görüyorsunuz aile bulma seçeneği. Aramaya Yamanlar yazıyoruz ve Yamanlar ailemize katılıyoruz arkadaşlar. Otelin dışına çıkıyoruz. Bakın şu ileride bir tane hemen abla var. O abladan da scooter'ımızı kiralıyoruz ve vın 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 vın. Bakın bu scooter'la istediğimiz yere gidebiliriz. Haritadan şimdi size aile evimizi de gösteriyorum. Bakın tam evimiz burada. Buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Biz zaten orada oluruz yüksek ihtimal. Yamanlar ailemize hoş geldiniz. Ve arkadaşlar Grand R P'de yeni bir tane seriye başlamayı düşünüyorum. Gerçek hayat gibi. Önceden izlediyseniz bilmiyorum, işte Mafya ailesi vardı, zombi serisi vardı falan. Onlar gibi yeni bir seri yapmayı planlıyorum. Yeni bir dizi olacak. O dizide de yine aynı şekilde Yamanlar ailesindeki oyuncuları oynatacağım. O yüzden siz de Yamanlar ailesine katılmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten yeni üyelik açmanız önemli. Bunu unutmayın. Evet, yanımda arkadaşlar. Aa, bizim aileden biri var lan yanımda.
Bende gözükmüyor.
Berke.
<chuckles> A abi.
Berke neden konuşmuyorsun Berke?
Sesim geliyor mu? Ses ses ses.
Berke neden konuşmuyorsun Berke? Arkadaşlar bugün yanımızda Samet var ee, ve Sebati var.
Mürsüm geldi aklıma.
Sebati de bu beyaz arkadaş arkadaşlar.
Merhaba merhaba.
Arap. Bakın gidiyor koşarak etrafında.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun Sebati?
Piyasa var ya, bir iki bir şey var kovalamaya.
<laughs> Ya şaka yapıyorum arkadaşlar. D DC ama şey değil yani.
Dümenci.
Bu değil. Durun. Şimdi burada arkadaşlar biz bir araba gördük. Hemen açıyorum bunu.
Tekerlek. Abi on sekiz milyon.
Tekerlek. Ya araba mı teker? on sekiz milyon. on sekiz milyon.
Sen milyar.
Oğlum gider aile arabamın cezasını, cezalarını öder, onları alırım. on sekiz milyon ne? on sekiz milyon verecek miyim ben buna?
Verme o zaman abi. Baş, ucuza yok baş.
Bir şey diyeceğim ki bu, bunu alırsam sigorta yapmazsak çalınır mı?
yirmi üç milyona var. Bu üzerinden çıkartılıyor. Bak abi item olarak.
Ha öyleli.
Mesela bak şu an scooter çıkartıyorum ya. İndiğin an siliniyor. Bak abi böyle çıkarttım.
Arkadaşlar para böyle yenir.
Para böyle ha.
Pat. Şimdi bir dakika. Vay be, ne kadar da içten çalıyorsun. Beni duygulandırdın.
Romantik bir akşam yemeği misali ha. Gençler sizi duyamıyorum. Sesiniz gelmiyor. Anlamadım, çözemedim.
Bir ayardan dolayı.
Galiba level'ınız düşük olduğu için şey yapmayalım. Yeah yeah Grison yeah mother.
Abi kullanmayı dene bir de abi.
Ne la?
Monovel'i.
Ha bize lan biz araba kullanacaktık konu. Aha! Ana!
<chuckles> Abi hızlı gidiyor.
Ana! Açılın yoldan.
Sen bunu mu aldın?
Oğlum çok iyi lan.
Evet.
Oğlum bir de bu item gibi değil mi? Her zaman benimle yani.
Evet. Bak düştüğüm an silindi benimki mesela. Her zaman seninle.
Oğlum çok iyi lan.
Dostun abi, dostun o senin.
Bu benim yoldaşım.
Abi dışarı gel, onu dışarıda sür.
Dışarıda mı süreyim? Bir dakika ben sahilde takılıyorum ya. Oğlum bayağı iyi. Ben artık arabaya ihtiyacım yok ki benim.
Ben de geliyorum. Yok abi direkt, direkt bunu çıkartırsın ya. Bir şey olursa.
Ananın. Düşünce bir de çıkıyor üstten. Oğlum çok iyi lan. Gel gel, sende ne vardı? Sende scooter mı var?
Scooter var.
Oğlum bayağı bir iyiymiş. O zaman bunlar bu yüzden pahalı.
Evet burası red zone ama burada sürmeyelim, direkt tararlar. Benim canım da az.
He o zaman.
Arabayla gidelim bir yere. Sahilde böyle abi.
Tamam sür ya. Şu bir çıkarsana o arabayı buradan.
Ama çok güzelmiş ama hızlı da bu arada. Hani yolda molda kaldığını düşünsene, tak çıkartıyorsun. Mis gibi.
Oğlum bayağı iyi ya. Aşırı güzel lan, çok hoşuma gitti ha. Şimdi bak Samet, ben dokuz yüz G C daha yükledim önceki videomdan sonra. Ee, ne yapsak ya? Bir şey bir şey yapsak ya.
Araba. Araba.
Ya araba çıkarılır çıkarılmasına. Araba kolay.
Ya ya.
Abi daha böyle çıkması çok zor.
Silah silah.
Böyle kim bak abi bu kimse de yok. Sen çıkarsan efsane olur dediğim bir şey yok mu ya?
Var abi. Cloud dörtteki o Louis Vuitton ceketler üstteki.
Ya git ya, ne yapayım o ceketleri ben ya. Ya bana ne Louis.
Arabalar var. Başka da yok.
Ya her şeyi çıkardın zaten mi demek istiyorsun?
Hamburger alıyorum abi. Güzelleri çıkarttın anlamında.
Hamburger. Al al. Oruç değil misin?
Abi açtık orucu, akşam oldu.
Oğlum Ramazan bitti Ramazan. Bu video yayınlandı, Ramazan bitti, ne orucu?
Evet tamam. <chuckles>
Dur Ramazan bitmemiş de olabilir. Bitme bilmiyorum.
Canımı full.
Emin değilim şu an.
Her şey olabilir abi, her şey.
Her şey olabilir. Dur bir dakika. Şimdi burada clothing'de burada farklı şeyler var. Yok ben bunları beğenmedim. Abi şöyle güzel farklı sakallar yok mu böyle renkli menkli?
Gel gel bin abi bin.
Bak benim sakalın, bak benim sakalı mesela düşün.
Bir yere gidelim.
Benim sakalın kırmızısı veya mavisi olsa. Veya moru.
Abi bir dakika bakıyorum.
Bir düşünsene. Oğlum felaket olur da.
M Shops.
Ya bu ne kardeşim, ben arabaya falan binemem ya.
Abi hani o senin aldığın kombin vardı ya.
Lan! Bu nasıl taksi?
<chuckles> Taksi demedim abi.
Hey taksi! Hey taksi!
Fake taksi, fake taksi binme.
Bak şimdi. Dur dur bak. Biniyormuş gibi yapacağım. Bak şimdi izle. Oğlum neden kullanmıyor bu bunu ya? Tekerimi.
<chuckles> Safe zone diye olabilir belki. Ha kullandı.
Kullanmıyor ya.
Ya kapının önünde ona binip gidecektim ya. <laughs> Yapamadım ya.
Taksici hala bekliyor ya. Kardeşim ben Akasya Durağı'ndaki Sinan dışında taksiye binmiyorum. Osman Aga da olur. Yok gelmiyor. White a wheel diyor.
Gel alayım seni abi.
Neyse beni götür, ben tekerim gelmedi benim ya. Bir hava yapacaktım adama, onu da yapamadım ya.
Ker.
Ya armorlar artık gerek yok. Çanta da istemiyorum.
Silah, silah çıkart abi bir de.
Ya silah çıkarırız silah. Silah şu an önemli değil. Ben kıyafetime şu an önem veriyorum.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bir dur bakayım bir. Bir tane gözlük çıkardım, bunu denemek istiyorum.
Hadi bakalım.
Hadi güzel bir gözlük olsun bu. Hay anasını. Bu ne ya? Bu ne ya? Birisi gözüme şey yapmış gibi duruyor ya.
Yeşil yeşil abi bir de. Oo, çok iyi çok iyi.
Nasıl çok iyi ya.
Bayıldım.
Hulk yüzüme at <laughs> şey yapmış gibi duruyor.
Bayıldım bayıldım.
Dur kolyeyi deneyeyim. Kolye belli olmuyor gibi.
Aa parlıyor. Belli olmuyor da parlıyor. Çok iyi. Enseye bak abi. Ensesi kalın adam oldu.
Ya ama ortadan belli olmuyor çok ya. Bilemedim. Gündüz bakmak lazım aydınlıkta. Aa oğlum şeyi çıkarıyor. Bacağımdakileri çıkarıyor o kolyeyi takınca. Kaybol.
Eyvah. Olmaz olmaz.
O bacağımdakiler en güzel lan.
Ben diyorum ne eksik? Bir şey eksik.
Aynen oğlum. Onlar bu kombinin en değerli, en önemli parçaları. Ben şu gözlüğümü geri takayım en iyisi.
Naçizane.
Bak şöyle parlayan kulaklık yok mu?
Mimar Selim Bey'in dokunuşları.
Şöyle parlayan kulaklık.
Allah kıyafetlerde orada onlar var abi. Sabah.
Neyse abicim, ben bugün araba çıkarayım artık. Ben şöyle iyi bir araba çıkarmak istiyorum.
Aynen öyle.
Bir bakacağım ne var. Ya şimdi ben bu oy... Daha aslında zirvesi yok. Ben canlı yayında çıkardım arkadaşlar. Oyundaki en zor çıkma...
elli G C'lik kasadan.
En zor çıkan, en pahalı kasadan çıkan arabayı yayında tek kasadan çıkardım. İlk kasadan çıkardım hem de.
İlk kasadan.
Kasada.
Vallahi ilk kasadan çıkardım.
<chuckles>
O çok garipti ya. Şok olmuştu. Bütün izleyenler de şok olmuştu. Şimdi buradan ne çıkarabilirim?
O manyak ya.
Bak. Ee, şunu çıkarmıştım işte arkadaşlar. Felaketti felaket.
Benim arabanı benim arabadan çıkartmayı dene abi.
Ya kardeşim ben zaten seninle olan arabayı ben niye çıkartıyorum ya?
Bu en hızlılar. Hay abi ben veririm ya. Ne gerek var?
Yani zaten sende varmış yani. Ben niye çıkarıyorum abicim tekrardan ya?
Aynen öyle abi.
Şimdi bir dakika. Şöyle ooo şurada şöyle kaplamalı bir tane K kasa var. Ondan mı denesem acaba ya? Oy, Christmas temalı ha. Hoşuma gitti ya. Şundan bir tane çıkarayım ben. Bir beş tane açacağım zaten çıkacak arkadaşlar. O yüzden hemen beş tane açıp geçiyorum. Hemen deneyelim. beş tanenin içinde çıkacak ara bu araba. iki, üç. Bakın izleyin şimdi geliyor. Bekleyin. iki tane daha hakkımız var biliyorsunuz ki.
Galiba çıkmadı.
Bu yo yo daha var hakkımız. Evet, sonuncuyu da denedim. Anasını satayım ya. Tamam, son bir tane daha deniyorum. Yok çıkmadı. Allah'ım ya. Bir tane daha. Yok çıkmadı. Abi önceki videoda kanadı ne çıkardık ya.
Vallaha.
O kanadı çıkması bayağı iyi oldu.
Kıyafetler de çok iyi çıktı abi.
Benimki daha güzel kardeş. Gel yarışak.
Burada gitmiyor.
Tamam benimki de gitmiyordur.
Bak abi. Gaza basıyorum geriye gidiyor.
Oha seninki çok kötü be oğlum.
Dur abi şuraya çıkalım.
Seninki çok kötü be oğlum. Ben her yere çıkarım bununla ya. Gel destek atayım sana istiyorsan.
Fena abi. Olur olur. Çok iyi oldu.
Gel gel oğlum, bu bayağı iyiymiş ha. Bu nereden çıkıyor? Kasadan mı çıkıyor bu da?
Bilmiyorum ki onu abi. Hiç bakmadım.
Gel yarışalım.
Yarışak.
Hadi sen başla.
Hızlanacak şimdi abi bir dakika.
Ön... Tamam sen o zaman sen hızlanınca ben başlayayım.
Tamam.
Tamam hızlandın mı?
<chuckles> Gel abi. Hızlanıyor.
Oh tamam. Hadi başla.
Başla.
<laughs> Hey, oğlum bunun sürekli üstünde olması aşırı iyi ya.
Abi. <chuckles> Abi olmaz öyle.
Aşırı iyi. Gel gel benim eve gidek.
Benim beklediğimden araba kaldı.
Benim eve gidek garajı. Aa araba kaldı. Çağırırsın evine ya.
Yarısı ya.
Çağırırsın eve ya. Bir şey olmaz ya.
Ben de alacağım ondan. O çok sarıyor abi.
Bayağı güzelmiş oğlum. Ben on sekiz milyon görün, görünce böyle dedim ya bu çok pahalı ya dedim de.
Ama bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar bunun bir incelemesini yapacağım sizle.
Abi bir şey diyeyim mi?
Hı.
yirmi üç milyona falan da vardı bu arada. En ucuzunu aldık.
He, iyi güzel uygun aldık herhalde.
Aynen.
Belki böyle bir sabah pazarında, akşam pazarında belki daha uyguna bulurduk ama ya baba neyse parası vurduk aldık işte.
Aynen. Bu saatte bunu veriyorlar.
Şimdi benim ev buradan da herhalde. Vallahi bak navigasyonsuz gidiyorum oğlum. İnsan kendi evinin konumunu bilmez mi?
Aa, aynen öyle abi.
Navigasyonsuz gidiyorum ya. Oğlum etraf bir çok karanlık.
Benim yüzle geldiği için.
He sen geliyorsun değil mi daha?
Bayır çekmiyor. Aynen bayır çekmiyor.
Arkadaşlar biz eve gideriz. Evde bir çay kahve yaparız. Böyle bir şeyler yaparız falan. Samet anca... Onanın...
Sahur yaparsınız. Çörek börek yaparsınız.
La oğlum nasıl başardın bunu?
Neyi?
Sana demiyorum, dur yanımda biri var. Oğlum galiba konuşuyorsan konuşuyorsun ama sesini duymuyorum. Düşük level'ların sesi gel.
Allah!
Hoş geldin.
Görmedim. Hoş buldum.
Ezmir konuşuyorum büyük ihtimalle sesin gelmiyor ya. Oğlum ben yolda giderken arabayla üzerime düştü ha.
Sen abi ayarlardan dolayı. Oha. Dağdan, Dağdan mı düştü?
Yolda gidiyordum la, dağdan üzerime düştü la. Allah! Oğlum iyi misin?
Tekerleğin rengin, tekerleğin rengini modifiye edik mi tekerleği?
Edek nasıl ediyoruz?
Ben de, ben de baktım bulamadım. Dur bir daha bakacağım.
Ben de baktım bulamadım ya.
Modifiyeciye gidelim.
Dur bakayım ben bir garaja giriyorum. Şu arabaya bir garajda bir bakacağım ya.
O arabaya garajda bakamıyorum abi.
Bakamıyorum mu? Ama ışıkta bakmak istemiştim.
Neden dolayı orada çıkarttırmıyor.
Ah lan çıkarttırmıyor lan.
Abi benim mini Veyron var. Bunu çıkartıp geliyorum.
Neyin var?
Mini Veyron.
O ne la?
Dur. A- Çok çok komik bir araba. Bir dakika getiriyorum.
Oğlum boş ver şu tekerleği modifiyeye gidek ya.
Ama ona gidek, ben de onunla geleyim. Ne, onun yanında o küçük, o da uyumlu olurlar.
Tamam hadi gel o zaman hemen.
Benim sesim geliyor mu abi?
Geliyor geliyor. Ne yapıyorsunuz gençler?
Abi ya işte cuk diye kafana düştüm ya.
Oğlum onu nasıl başardın? İstesen yapamazsın anasını satayım ya. Vi- Videoda izlersin bak ha.
Abi ş- şehirde seni aramaya şehirde seni aramaya gidiyordum abi. Tam kafana düştüm yanlışlıkla.
Oğlum yolda gidiyordum. Kafama düştüm lan.
Evet abi.
Ay nasıl olmuş kombinim? Harbi değil mi?
Abi çok jigs olmuşum be.
Şöyle güzel şapka, kulaklık ve saat, şey ne saati ya?
Zeus.
Gözlük arıyorum, bulamadım onları.
Zeus adam.
Abi geliyor.
Ulan araba çıkardım zannettim, çıkaramadım. Gel ben o arada araba çıkarmaya çalışıyorum hala. Hadi be, hadi be.
Çok iyi bu araba, çok komik ya.
Nasıl çok komik ya? Nesi komik olabilir ki bir arabanın? Aa, şu Pegasus Furkan da güzel ha.
Akülü araba gibi.
Ha, akülü araba gibi bir şey. Yok bana vermeyecek ya, anlaşıldı yani. Bana bugün araba vermeyecek. Yok vermedi. Neredesin? Oğlum bu ne la?
Abi şuna bak. <chuckles> Çok iyi değil mi?
Oğlum çok iyi lan.
Kullansana bir abi, dur. Sürüş mekaniği çok farklı.
Ver bakayım bir. Sen bunu nereden buldun oğlum?
Kasadan çıktı.
Neresi küçük lan?
Kasada.
Gayet iyi. Tam ideal boy.
Aynen öyle.
Devasa lan.
Abi iki kişi binmeye şaşırsak üst üste mi oturacağız?
Dur abi dur dur.
Tabi tabi. Herkes üst üste.
Anahtar veremedim.
Bu ne oğlum?
Sürüş mekaniği çok değişik abi bak.
Oğlum çok güzel lan. Ana! Akülü araba gibi lan. Tek kişilik değil mi bu?
Evet çok sarıyor. Tek kişilik.
Oğlum bayağı güzelmiş ha. Kapıyı bile açmıyor ha.
Senin monovelle bununla takılalım, modifiye edelim abi bunları hadi.
Aynen aynen bunları bir modifiye edek. Onu da edebiliyor muyuz normal araba yerinde? Araba modifiyecilerinden.
Umarım. Deneyelim bence abi.
Bence edilmiyordur ya.
Ediliyordur ya.
Ya bir deneyek bakalım ya. Rengi değişiyor mu ki? Farklı renklerini gördün mü?
Gördüm. Farklı farklıydı.
Deneyek bir bakalım.
Siyah, beyaz, kırmızı değişik değişik herkes kullanıyordu.
Belki boya moya tarzında bir şey vardır. Onunla bunu şey yapıyorlardır. Olabilir mi acaba?
Deneyelim abi olmadı onu.
Bilenler varsa yorumlara yazsın.
Aynen bir bilenler yazsın yoruma.
Belki öyle bir şeyi vardır. Ama bayağı iyi la. Araba ihtiyacı yok la resmen.
Aynen öyle abi, müthiş.
Yani her zaman aracım var.
Ben de alacağım ondan.
Elinin altında her zaman aracım var ya. Yolda kalma ihtimalin yok.
Altın bilezik.
Ben yakıt falan da gerek yok değil mi?
Aynen. Yok abi.
Oğlum bayağı iyi ya. Oğlum anahtarına var mısın ha?
Eee, abi. Dur benzin alayım.
Ha?
Bak senin almana gerek yok, ben alıyorum.
Bak gördün mü? Bak bir de yakıt alıyor, benzin alıyor. Abicim böyle dertler, tasalar çok kötü ya.
Pit stop, pit stop, pit stop.
Bak bak hemen beni orada ketenpereye getirdi.
Bir ketenpereye.
Ama bize fark etmez.
Pit stop yaptım hızlıca.
Yine geçeceğiz. Bunun daha iyisi var mı böyle üste taşınılabilen bir şey?
Ne diyordun? Ne yapacağız diyordun abi. Yok. Tek bu var, bir de scooter var.
Bu en iyisi mi?
Aynen.
Bu çok iyi, çok iyi. Scooter çok yavaşmış ya.
Çok yavaş abi. O şey hani laf olsun torba dolsun.
Aynen ya, scooter da güzel yine ama bu bayağı iyi. Bak yine böyle yolda molda kalsan scooter çok iş yapar.
Evet, o, o yönden iyi oluyor abi.
Ama bu... Oy, önde kaldırıyor la. Ananın.
Ciddi misin abi?
Ön kaldıracağım diye ya. Bence olmuyor ya. Ben öyle hissettim.
Bence de abi ama denemekten zarar gelmez.
Ben olmuyordur gibi hissettim ya. Bu sonuçta yani item gibi bir şey ya bu.
Evet ama ne bileyim ya, millet rengi nasıl yaptı? O da soru işareti.
İşte belki başka şekilde yapıyordur.
Hoş mu? Hoş abi, bir gir.
Selamünaleyküm.
Mekanik bana bir yerden tanıdık geliyor.
Nereden tanıdık geliyor? Konumu mu?
<laughs> Evet.
<chuckles> Olmuyor mu abi?
Yok, olmuyor olmuyor.
Evet, olmuyor.
Ya bu nasıl yapılıyor acaba ya?
Allah'tan yine kötü renk gelmedi bu arada.
Nasıl daha ne kadar kötü olabilir ya?
E, yine mavi abi, kombine az çok.
Ha yani evet. Oğlum bak şöyle dönmesi çok iyi ya.
Yani. Çıtırından. Abi onların yarışları oluyor.
Allah, ne oluyor lan?
Onların yarışına katılalım.
Şaka yapıyorsun. Nerede? Nerede?
Düzenlememiz lazım.
Nerede?
Adminciye yazıp.
Hadi hadi admin. Neredesin admin? Arkadaşlar artık felaket bir arabam var. Herkes haddini bilecek. Vallahi tekerlek gibi döne döne herkese ezer geçerim. Oğlum çok güzel bir şey lan. Düşünsene şey olduğunu.
Çok sarıyor abi.
Yolda kaldın, hop atla geç git. Vallahi bayağı iyiymiş. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Siz de Yamanlar ailesine katılmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten oyunu indirip kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.